Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan Alexander Sörloth için Atletico Madrid cephesinden dikkat çekici bir açıklama geldi. Teknik direktör Diego Simeone, Norveçli golcü hakkında konuştu. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak istediği Alexander Sörloth hakkında Atletico Madrid Teknik Direktörü Diego Simeone'den önemli bir değerlendirme geldi. La Liga ekibinin çalıştırıcısı, tecrübeli golcünün takım içindeki yerinin özel olduğunu ifade etti. Arjantinli teknik adam, Sörloth'un mevcut formundan memnun olduklarını belirterek şu ifadeleri kullandı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Sörloth bizim için çok önemli bir oyuncu. Bize başka hiçbir oyuncunun sunmadığı özelliklere sahip. Onu bu formda tutmamız gerekiyor ve onun burada mutlu olduğunu düşünüyorum. Sarı lacivertli yönetim ise golcü transferi için çalışmalarını sürdürürken, Sörloth'un Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı yönündeki bilgiler nedeniyle temasları tamamen kapatmış değil. Sürecin önümüzdeki günlerde hız kazanması bekleniyor. Fenerbahçe taraftarları, Simeone'nin açıklamasını nasıl buldunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberleri ilk siz almak için kanala abone olun.